Hep birlikte Aşkolar Masası olarak neredeyiz?
Seramik kursunda workshop'a geldik.
Nasıl olmuş? Beğendin mi? Söylesene. Allah başka dert vermesin.
Ben ne yapayım? Ben yemiyorum, diyetteyim.
Hayatı yalan.
Bu ne kardeşim? 19.90'a hiçbir şey kalmamış. <laughs> Gerçekten.
Herkese selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır böyle bir açılış yapmak istiyordum. Uzun zamandır YouTube'a girmek aklımdaydı. Ve neden dedim bugün böyle direkt dan diye girmeyeyim. O yüzden bugün çok güzel bir yere geldik. Uzun zamandır aklımdaydı seramik kursuna gelmek. Şimdi hep birlikte başlıyoruz. Gaziemir'de şöyle çok tatlı Atölye Raku diye bir yere geldik. Şimdi size içeriği gezdireceğim. Bakın o kadar tatlı şeyler var ki. Yani benim bunları yapmam imkansız gibi görünüyor şu an.
Şu anda mümkün değil.
Şunlara bakar mısınız?
Bunu suyun iç. Evet. Tamam. Dar kısmını avucumuzun ortasına koyuyoruz arkadaşlar. Ama asla delmiyoruz. Buraya çıkmayacağız. Yalnızca bastırıyoruz. Hafifçe sıkıyoruz.
Öğretmenim benimki çok çirkin.
Birazcık kahve bardağı değil de su bardağına gidiyormuş gibi.
Ay, çok güzel.
İki tane yapıştırmış gibi olacağım şuraya. Ama tek... Şimdi tabağa yapacağım ama aklımda hiçbir şey yok. O yüzden nasıl bir şey yapacağım bilmiyorum. Böyle gelişi güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorum şu an. Bakın böyle biraz asimetrik bir şey yapmak istedim. Bu da böyle oldu.
Bilmiyorum.
Hülyoss böyle kalpli bir şeyler yapmak istedi. Epolinam sen de kalp mi deniyorsun? Funda abla sen bildiğin şov yapmışsın. Müthiş olmuş. Simoş sen biraz sevgini yansıtmışsın gibi. Bu Berkay'ın B'si galiba.
Biraz değil, bayağı.
<laughs> Deniz seni biraz kıskandım şu an. Aşırı güzel olmuş.
Şimdi boyaması nasıl olacak bakalım, o önemli.
Müthiş olmuş. Şimdi en sevdiğim kısma geldik. Boyuyoruz ve ben hemen size göstereyim. İçimdeki aşkı yansıtıyorum şu an. Döndüreceğim. Bakın nasıl olmuş. Her yerden kendimi çekmeye çalışıyorum bu arada.
Senin şey geniş çünkü. Şundan.
Evet. Şu benimki biraz.
Evet, bundan daha iyi. Ondan sonra sıyırıyoruz biraz.
Nasıl olmuş? Yani ilk deneyime göre bence güzel değil mi? Beğendin mi? Söylesene.
Ha, bana mı soruyorsun?
Evet.
Çok özür dilerim. Lan ay, takipçilerine soruyorsun sandım.
Onlara da sordum sana. Çok güzel olmuş değil mi?
Wow. Çok güzel. Bakalım detaylara.
Bak içinde de Good Day yazıyor.
Bakıyoruz. Wow canına. Helal kız.
Çıkarsın.
Ben de o benim.
Gel kardeşim. Ben
Ben bardak. Ben Deniz deyince dönersin.
Tamam. Şimdi seramik kursundan çıktık. Tabii ki de bir kahve içmeye geldik. Kurs bu arada çok güzel geçti. Sonuçlarını 20 gün sonra göreceksiniz. Yani tam böyle bitmedi. Fırınlanma, sırlanma, değil mi? Sırlanmaydı.
Evet.
Sırlanma süreci falan varmış böyle ama çok keyifli, eğlenceliydi bence. Yani sizin de böyle zamanınız varsa, bu tarz şeylere ilginiz varsa mutlaka gidin derim. Şöyle bir kafeye geldik. Bizim mahalle kafesi. <laughs> Kahve içeceğiz. Niye gülmüyorsunuz? Tepki gösterin.
En güzel seramiği ben yaptığım için Hülya beni çok kıskandı bakışlarında.
Evet, onun kalbi benimkinden güzel oldu.
Da Dilosla'mızın YouTube'a girişine özel. Bu kanala abone olmayan, videoyu
Ay evet, kutlamaya geldik.
Evet.
izleyip beğenmeyen herkese fesatım abi. Herkese düşmanım.
Ortasından çatlasın.
Hasetim, tamam mı? Bu kadar.
Şimdi Hülyoş'la bir video çekeceğiz. Bizim hayatımızda kimse olmadığı için biz de dedik ki niye bunu arkadaş videosu olarak yapmayalım. O yüzden şimdi çarpışıyormuşçasına bir şey çekeceğiz.
Bakalım omzumu kırma, tamam mı?
Neredesin? İnşallah, pek söz vermiyorum şu an.
Ters ışık mı anlamadım ki ya.
Ya bir deneyelim bakalım, bir ışığını açarız.
Mesela bak şuraya koyayım.
Gerçekten açı derdi kadar bu dünyada zor bir dert yok. Allah başka <laughs> dert vermesin. Oldu mu? İşte sokak sokak Reels falan çekmeye çalışıyoruz. Umarım Reels'larımı da izliyorsunuzdur. Beni ve Hülyoş'u da Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çok güzel videolar paylaşıyoruz oradan da. Resen'in reklamını yapıyorum.
Ya sen bebek misin? Yapamıyorum şu an.
Tamam, şimdi ben telefonla konuşuyormuş gibi senin omzunu çorarttım.
Sana ben böyle tamam. Peki ne yapacağım? Böyle sonunda ne yapacağım?
Sonra kanka biz şuraya gittik. Allah Allah. Ay. Bir baktım, aa dedim, nerede? Ay pardon, çok özür dilerim. Ben mal mıyım? Görüyorum seni, telefonla oynamam lazım. Kendimi çekiyormuş gibi mi yapsam acaba?
Ha, olur.
Hani ben influencer'ım ya.
<laughs> Olur. Güzel fikir, evet. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Senin aklına geldi.
Daha yani fikirler. Geliyorum.
Ay ay ay, çok özür dilerim. Oldu mu?
<laughs> Çok komiyiz ya.
Size şu an benim asıl çektiğimi göstermek de istiyorum. Bakın. Ay ay çok özür dilerim. Ay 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 çok özür dilerim.
Bak.
Öyle şakalı bir şeyler. Şimdi incir altına geldik kahve içmeye. Şöyle size kahvemi de göstereyim. Geçenlerde Hülyoş buranın açılışını yapmıştı. Biz de hemen tabii ki de gelmek istedik. Size şimdi değişen ekip arkadaşlarımı <laughs> gösteriyorum. YouTube hesabıma merhaba demek ister misin?
Merhaba, Dilara Akgümüş hesabını takip edin.
Sen bana abone oldun mu?
Engelledim.
Bak ya. Ve Efolinam.
Ben sabit tayfadan olduğum için...
Ay dur bir dakika, bana döndü pardon. Bir dakika kanka, beceremedim. Heh, Efolinam.
Ben sabahtan beri ekibin en sabit insanlarından biriyim. Şimdi beraber kahve içmeye geldik.
Afiyet olsun. Size hemen şöyle birazcık ortamı da göstereyim. Eğer İzmir'de yaşayanlar varsa aramızda bence buraya gelebilir çünkü çok güzel bir ortamı var.
Neyse şimdi biz birazcık sus bir. <laughs> Şimdi biz birazcık sohbet edeceğiz. Sonra da tekrar zaten görüşürüz. Şimdi eve geldim. Şöyle bir üst baş değişikliği. Kameranın şarjı bittiği için telefonla çekiyorum şu an. Bu arada videoyu bugünle sınırlandırmak istemedim. Çünkü yarın ilk kez kalıcı oje yaptırmaya gidiyorum. Daha önce hiç kalıcı oje yaptırmamıştım. Böyle protez tırnak tarzı bir şey yaptırmayı düşünmüyorum bu arada. Sadece böyle işte nailartlı kalıcı oje yaptırmayı düşünüyorum. O yüzden yarın da sizinle birlikte günüme devam edeceğiz. Herkese yeni bir günden merhaba. Az önce aslında bu konuşmayı çekmiştim ama kamerayı daha hala çok anlamadığım için hızlı çekimde çekmişim. Yani ses yok, bir şey yok. O yüzden şimdi söylediklerimi tekrar söyleyeceğim. Belki beni Instagram'dan takip edenler vardır. Instagram'da paylaşmıştım sivilce sürecinde olduğumu. Bugün de sivilce sürecimin bir ayı bitti. Yani ilacın bir ayı bitti. Ben de kan testine gittim. Elimden alındı hem de kan. Şimdi de Hülyoş'la birlikte kahvaltı yapmaya geldik. Az önce kahvaltılarımızı falan her şeyi çekmiştik ama aynen hızlı da çektiğimiz için hepsi gitti.
Evet. Evet ya, hızlı da çekmişiz.
Şimdi çay keyfi yapıyoruz ve siz bir konuğum daha var. Sizinle annemi tanıştırmak istiyorum.
O da Hülyoş.
Evet, annem de Hülyoş. Nasılsın anneciğim?
Böyle güzel havada güzel olmak.
<laughs> İşte şimdi çay içeceğiz. Sonra da tırnak randevumuz var.
Sonra tırnak yaptırmaya gideceğiz.
Oraya gideceğiz. Bu tırnak olayı gerçekten şey böyle. Hele ki Pinterest'e girdiğinizde dipsiz bir kuyu.
Deniz derya, yemin ediyorum.
Hülya zaten böyle antin kuntin şeyler sevdiği için.
Benim beğendiğim hiçbir şey beğenmiyor ya.
Yahu bildiğin ayıcıklar.
Böyle rengarenk müthiş şeyler atıyorum. O da bana böyle soft, üzerinde sadece çiçek ve noktaların olduğu şeyler atıyor. Ben diyorum ki bunlar ne?
Şu parmağın ne kadar yamuk.
Evet arkadaşlar, benim bu parmağım yap yamuk yani, bakın.
Oha! Daha önce hiç görmemiştim. Oraya gideceğiz.
Bu arada size bir soru. Çayınızı fincanda mı içersiniz yoksa çay bardağında mı?
Çay bardağında.
Çay dediğin çay bardağında içilir.
Fincanda, kupada içilir tabii ki de.
Kesinlikle çay bardağında içilir.
Ben onu tek hüpletmede bitiriyorum çünkü.
Sen işi bilmiyorsun. Sen çay kültürünü bilmiyorsun kardeşim. Biz Rizeliyiz.
<laughs> Uy!
Oşa! Neyse biz şimdi çayımızı kahvemizi içelim. Daha sonra tırnak randevusuna zaten sizi de dahil edeceğiz. Şimdilik görüşürüz. İlk kez bu da bu arada böyle manikür oluyor. Daha önce hiç manikür de yaptım. Hep kendim yapıyordum.
Çok az öplerin kuru sadece birazcık.
Biz ne yapıyorduk? Hemen size döndüreyim. Şu an kalıcı oje yaptıracağım. Protez tırnak yapmıyoruz. Tırnaklarımı badem gibi mi törpülüyoruz?
Evet, oval diyelim.
Ha, oval böyle bademsi bir şeyler. Hülyoş.
Uf, ne yaptıracağım ya?
<laughs>
Karar veremiyorum. Dilara karar verdiği için kıs kıs gülüyorsun.
Hayır, daha tam yine karar veremedim yani. Ben çok kararsız bir insan olduğum için bilmiyorum, bakacağız yani. Şu an işte törpü işlemi oluyor. Atıyorum renk yaptık ya yeşil. Ben onu şimdi çok beğendim ama şimdi bunlar 1,5 ay falan kalıyor galiba, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Bir ay diyelim. 3 hafta normal ömrü de.
Ha. Ben onu 2 hafta sonra ayıracağım. Sıkıldım artık bu renkten falan. O yüzden hani hep jel tarzı baktım.
Üstüne normal oje sürebilirsin bu arada bunların sıkıldığında.
Ha, öyle mi?
Tabii sildiğinde bizim yaptıklarımız çıkar altından yine.
Şuna karar verdim. Artık bu son seçim. Yani bence yoksa insanları delirteceğim.
Jel oje sürüyoruz. Zemin rengini yapıyoruz. Bakalım, çok heyecanlıyım. Bir de o kadar çok soru soruyorum ki. Ne yapayım?
Bir daha lütfen aynı anda alınmayalım.
Daha önce hiç yaptırmadım. Bir de kararsız bir insanım yani. İlk olarak böyle gözüküyor. Ben bu görüntüye bile çok okeyim. Bence böyle çok sade, çok güzel duruyor. Tam böyle günlük kullanımlık. Ama birazdan tabii ki de üstüne nailart yapacağız. Benimki bitti. Çok beğendim. Zaten böyle sade sevdiğim için bence çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Böyle çok sade, çok şık oldu. Bir de her kombine de uyacak tarzda bir şey oldu. Şimdi tabii ki de çok acıktığımız için yemek yemeye geldik. Gaziemir'de çok güzel bir takocu var. Şöyle size bir göstereyim. Eğer bu taraflara geliyorsanız ki bence gelin. Çünkü çok güzel tadı, değil mi? Size daha önce yemiştiniz. Gözükmek ister misin?
Bence güzel. Evet. Bence güzel.
Ebruş'umun kocası.
Merhabalar.
<laughs> Bizim de kankisimiz değil mi?
Evet.
Size yine ekip arkadaşlarımı göstereceğim.
Çok aç.
Dur.
Ben yemiyorum, diyetteyim.
Aynen kanka, kesin diyettesindir. Diyette misin gerçekten? Gerçek. Hayatı yalan. Boş yapıyor.
Aşk olsun.
Boş.
Uğraşamam.
Neyse biz şimdi karnımızı doyuruyoruz. Buradan Optimum'a geçeceğiz değil mi?
Evet.
Değil mi? Buradan Optimum'a geçeceğiz. Hülya da gelecek. Birazcık böyle alışverişimsi bir şeyler. Ama çok korkuyorum çünkü o mağazalar çok yüksek fiyat.
Pahalı.
Aynen. Şuradaki saçımı alır mısın? Tamam. Şimdi ben bu yemeği yiyeyim, sonra görüşürüz. Umarım inşallah ben de artık şu koltukta oturabilirim. Yani ehliyetim çok uzun zamandır var ama bir türlü şu şoförlük korkumu atlatamadım. Sürekli böyle yan koltukta şeyim ben, müzik açanlardan <laughs> böyle. Ebruş mesela bildiğin şoför Nebahat yani. <laughs> Bir araba duası da yapar mısınız siz de?
Evet. Evet arkadaşlar.
Bizde araba var aslında ama babam arabasını 3. çocuğu olarak gördüğü için ben pimpirikleniyorum yani. Atıyorum bir yere böyle değerim ederim falan. Optimum'a gidiyoruz. Birlikte bugün kıyafet bakacağız. Bunu daha önce de söylemiştim galiba. Birkaç böyle... Aman dikkat et ha. Ay, çok korkuyorum otobüslerden.
Belki bir gratis Watsons turu yapabiliriz.
Turu, evet. Hadi az önce söylediğin esprileri bir daha söyle Hülya. Hülyoş. Az önce söylediğin esprileri bir daha söyle.
Tamam.
Şimdi başlayacağım. Ne diyeceğim? Ne diyecektin?
Aşk.
Şimdi Optimum'da Defacto'ya geldik ama Defacto Elsila bile bu kadar pahalıyken
Bu ne kardeşim? 19.90'a hiçbir şey kalmamış. <laughs> Gerçekten. Hiçbir şey 49.90 değil.
değil mi? Bir de biz hafta sonu bir tatile çıkacağız. Onun için bir şeyler bakıyorum ama yok yani. Ne olur mu?
299 var olur mu diyor olmaz.
Cidden ben ne giyeceğim gerçekten?
Ben of Allah'ım of.
Mağaza.
Aşk neden bu kadar kırıcısın?
Şimdi Koton'da bir tane takım beğendim. Şimdi hemen gidip fiyatına bakıp ona göre deneyeceğim. Ne kadarmış fiyatı?
Tahmin et.
1000.
Alt üst ayrı. Alt da 350 üstte.
İyi.
İyi ya.
<laughs> Gece giyemem.
79.90 olsa iyi olur.
Tabii aynen kanka aynen. Şimdi pırıl pırıl bir yere geldik. Ben bu tarz böyle satan elbiseleri çok beğeniyorum. Bakayım. Hülyoş, evet Hülyoş gene tarzını yansıttın. Bir şey söyleyeyim mi? Rengi falan çok güzel bence.
Kaç milyon?
Bu da çok güzel.
Bu 119.90'sa alırım. Bakayım 119.90 mı? Evet.
<laughs> Kaç? 1190. Bakalım.
599 olması dışında sorun yok.
Evet. Aynen olabilir. Doğal şeyler. Ben şimdi eve geldim. Şu an banyodayım çünkü makyajımı temizleyeceğim. Size bugün sivilce tedavimden bahsetmiştim. Bunu böyle farklı bir videoda göstermeyi düşünüyorum. Daha böyle detaylı anlatmayı düşünüyorum. Çünkü sivilce tedavisini, sivilce ilacı hayatımda ikinci kere kullanmaya başladım şu an. O yüzden bunu böyle daha detaylı bir şekilde, daha kapsamlı bir şekilde başka videoda göstereceğim. Şimdi ben cildimi temizleyeceğim. Bir duşa gireceğim. Çünkü yarın beni böyle çok aktif bir gün bekliyor. Çok erken kalkacağım bir gün bekliyor. Ama asıl hafta sonu çok güzel bir etkinliğe gideceğiz. Size orayı da vloglayacağım. Böyle kız kıza çok güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Siz de tabii ki benimle birlikte olacaksınız. O yüzden şimdilik benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size böyle tüm samimiyetimle her şeyi yansıtabilmişimdir. Klasik cümleleri söyleyeyim. Öyle videoyu kapatayım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Hepinizi çok kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.